Aracımızın çekmeme şikayeti var. Aracı daha önce bir yere turbo takılmış. Vakum hortumları değişmiş. Birincisi, ver şunu. Vakum hortumları yanlış. Bakın tut şu ışığı. Şu turbonun E75 valfindeki üstteki hortum. Bunu Wastegate'e bağlamışlar. Bakabilirsiniz. Bak. Bu Wastegate'e bağlanmış. Bu yanlış. Bu Wastegate'in olmaz. Bu salyongaza girer. Wastegate'in bir altındaki, bir altındaki de hava filtresi. Burada bir yanlışlık var. Bu turbonun tahliye yapmasını engeller, fazla basmasına sebep olur. İkincisi, çalıştır. Gaz ver. Dur. Hava sesini duydunuz mu? Bir daha veriyor. Gaz ver. Dur. Hava sesi var arabada. Turbonun bastığı basınç kaçırıyor. Şu kısımdan geliyor. Şuraları da yağlamış zaten. Işığı tutuyor burada. Bak yağlı buraları. Turbo basınç kaçırdığı yere aynı zamanda yağ buharı geçirdiği için yağlar. Tut ışığı. Bak. Turbo takılmış. Turbo. Bak. Şuna bir bak. Bana bak. Yayla otoparkı.